Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün Franco oynuyorum. Filipin serverında solo girdim. 2-3 tane video attım. Onlar hep beşli maçlarda, bir de solo video atayım dedim. Ayrıyetten de sesli video atmak istedim. Sesli video istiyordunuz. Ortam müsait olmadığı için atamıyordum. Bugün otele geçtik. Otelde biraz daha ses olarak müsait olabilirim. Duruma göre video atmaya devam edeceğim zaten. Bakalım nasıl maç bekliyor bize. Hemen rakibe bakayım. Rakip pickler kötü değil. Güzel pick atmışlar. Burada genel olarak güzel pick atıyorlar ya, böyle hani no name adam yok diyebilirim. Ya mesela örnek veriyorum. Şu Harley'in nickinde adam Türkiye'de görsen derim ki bu adam kim, free maç. Burada öyle diyemiyorsun arkadaşlar. Siz paramparça ediyorlar. Hemen de şeyi söyleyeyim bu arada. Muhtemelen yorumlarda yazacaksınız. Her videoda yazdığınız gibi turnuva maçı ne zaman diye. İlk maçımız 2 Aralık'ta Team SMG ile oynuyoruz. Team SMG bilmeyenler için Malezya'nın ikinci takımı, Wildcard'ın şampiyon takımı. Güçlü bir rakip. Hani kadrosu falan sağlam olan bir takım. Yani 3 tane Filipinli oyuncu var hatta kadrosunda. Kendimize güveniyoruz. İyi hazırlanıyoruz. Tek eksik bu sene analistimiz olmaması. O biraz kötü oldu. Analistimiz gelemiyor, Vlad. Bazı iş sebeplerinden dolayı. Bakın ne yapıyor bu. Hemen. Şöyle bir redine görüş vereyim eleman. Redden başladıysa. Smite atacak mı? Bana geliyorlar. Hemen çıkayım. Şunu açayım, yok. Smite atmadı ya, onu çektim. Daha iyi oldu. Yok, gelmemiş. Şu ayarı da açacağım. Geliyorum sana dostum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Saldı seni. Akdeniz'de sanırım Harley. Yo, mavisi. Güzel. Ölür mü? Ölürse çok iyi olur. Hadi lan. Bunu kesemeyeceğim. Maksat base'e kadar yürüteyim, daha iyi olur. Güzel, deşi boşa gitti adamın. Büyü direnci botu alayım. Kesseydik Harley'i çok iyi olurdu kanka. Sen orada sıkıntı yaşayabilirsin ya. Ben adamın mavisini bayağı bir oyalayacağım. Hatta Hanzo çalar bunu bak. Hanzo geldiğinde çekeceğim, yutsun direkt. Kes onu. Maviyi Hanzo ne yaptın la kanka? Burayı daha iyi oynayabilirdi de Hanzo, neyse. Önüne geçti ya yoksa. Bunu çeksem keseriz aslında, dur bakayım. Bizim çocuk çok iyi oynadı. Ah be, ölmedi. Güzel denedi, güzel denedi. Hemen base atayım ben. Söyleyecek bir şey var mı diye düşünüyorum da yorumlarda soracağınız.
Muhtemelen cevaplamışımdır hepsini ya. Ha, Vlad'ı söyleyeyim. O hem ekstra iş yapıyor Rusya'da. Ayrıyetten de bize analistlik yapıyordu arkadaşlar. Bu sene işinden izin alamadı. Gelemiyor. Ya e-spordan da çok para kazanmadığı için adam doğal olarak ekstra bir iş yapıyor. İşinden izin alamadı. Gelmeyi çok istiyordu. Biz de gayet... Aa, kanka çok kötü oldu ya. Ben her sohbet ettiğimde bir şey kötü oluyor. Neyse. Flash'ımı attım ya. Vallahi ölürüm diye. Harley'den korktum, bir an tek atar. Neyse ben golda biraz kempleyeyim bizim çocuk. Kes onu. Şey yok. Keserdik mi? Onu kesseydik çok iyiydi ya. Şuraya sızdım. Belki keseriz. Brody'yi güzel olur. Şu laptopu kapatayım. Laptop'tan birazcık ses geldi. Adam mid'e gitmiş. Brody'ye baksanıza. Buradakiler akıllı arkadaşlar. Mesela Brody... Oğlum Brody'nin farmı ne öyle? Uuu. Maçı nasıl kazanacağız bilmiyorum. Hanzo çok şey çaldırdı ya. Çalamadı da. Harley'i de düşürmüştüm baya. Kanka toplan atıyorsun da ne yapayım, adam 3.5K farm atmış, benim mi suçum? Bu kadar öne geçirmeseydiniz adamı. Şerefsiz o var ya. Muteliyim şunu ya. Çekseydim var ya aşırı iyi olurdu. Şu ulti flash bekliyor. Kötü değil ya. Bruno kill aldı. Onu kesse bayağı word olur da. Kesemez onu. Kanka kaplumbağayı al. Niye kovalıyorsun ki onu mesela? Kesti mi? Smite attı. Ama öldü Hanzo değil mi? Yo, ölmemiş. Harley ölsün. Çok güzel. Tam maçı muhtemelen kazanırız. Guinevere de onu kesti. Şu an video nasıl bilmiyorum bu arada. Yani ayarları yeniden yaptım. Umarım bir sıkıntı çıkmaz videoda. Gel bunu ulti atayım gel.
Güzel. Şunu telefonumu sessize alayım da. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada hiç dikkat etmedim. Bir de açarız. Hanzo'nun klonuna gidiyor. Yanımda kimse yok ya. Bir şey denemeyeceğim buraya. Gerek yok. Zaman kaybı. Şöyle durayım bakayım. Ben biri geçerse. Ultim yok ama flash'ını falan alırız birini çekersem. Harley bence buraya gelecek. Güzel. Ah be. Keşke uçmandan çıkmasaydım. Çu'yu çekerdim. Bruno'yu haritayı açarsam bu maçı taşır. Kötü bir oyuncuya benzemiyor Bruno. Şurada galiba. Yok değilmiş. Athena alalım. Bir de vurabilirsiniz lan. Vuramazsınız. Şu var. Güzel. <clears throat> Şunun ultisi döndü, dikkat etmem gerekiyor. <coughs> Çok güzel lan. Onu da keseriz. Ayaz'ım var. Ayaz'ı çalıştırırsam öldü. Flash'ı var mı? Varmış. Ama şöyle bir hook. Mid'i açarsak, mid'i açarız. Bruno geldi. Tutamaz bu Harley. Gördüm bu arada Chu'yu. Harley nerede? Oha, adam kaplumbağayı alıyormuş. Biliyordum ya. Vallahi geleceğini biliyordum. Bruno şunu gel. Kes kanka. Bruno herhalde görmedi geldiğini. <laughs> Abi Brody'nin farmı hala çok fazla. Nasıl bu kadar farm attı bu çocuk ya? Nerede attı? Ne zaman attı? Görmedim bile. Bu arada ben haritayı açamam ya. Şöyle bir hook. Güzel kestim bunu. Buradan kaçabilir miyim? Güzel kaçtım. Hemen base atalım.
Rakip takım iyi oynuyor. Kötü oynamıyorlar. Bizimkiler de çok kötü değil. Bir Lunox biraz değişik bir eleman. Hanzo onu keser mi? Yok. Ultisi bitti. Belki biri geçer buradan. Çeker. Ultim 5 saniye. Bruno'nun olmadığı. Bruno'yu aldıracağım kill'i. Bilerek çektim. Bruno şu an güzel vurur. Mavi alıyor. Şurada olabilir mi? Yok. Çıkalım hemen orada alalım. Ölümsüzlük güzel olur buraya. Adamlar hemen ters rotasyon attı. Gördünüz mü Lord gittikten sonra mesela? Türkiye'de böyle solo girsen adam, takımın hemen base'te bekler. Flash'ımı atmak istemiyorum. Brodin hasar. Öldüm. Ya Lord'u aldık da adamların işine geldi ya. Hiçbir şey kazanamadık gibi. Brody'yi düşürebilsek iyi ama şimdi ben Brody'ye flash ulti yapsam Ruby veya Chou beni bozar. O yüzden öyle bir hamle de yapamıyorum. <coughs> Ancak Univer W flash yaparsa. Univer'ın farmı niye düşük ya? Buradaki Ruby'ler deli gibi AD kasıyor arkadaşlar. Çok kanser oluyor. Hem ölmüyor hem seni çok rahat kesiyorlar.
Ölmeyecek. Atamadım ki ultiyi. 20 tane CC yedim. Bunu kovalayacağım bu arada. Rabi. Ah be. Hook atmak istemedim ya. Zaman kaybederim diye. Nerede base attığını bilmiyordum. En uçta atmış. Kimse yok yanımda, biraz geri çıksam iyi olur. Güzel. Lord'u bekleyelim. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Şundan bir farm alayım, güzel. Lord çıkıyor ya. Gerek var mı bir şey yapmaya? Smite attı galiba. R yazıyor. Ne yaptı lan Harley? Güzel. Oyun biter. Tutamaz bu tek başına sanırım. GG. Güzel bir maç oldu ya. Bence gayet çekişmeli bir maçtı. Yani gördüğünüz gibi buradakiler cidden iyi oynuyor. Hani solo 5 ya, biz 10 maç atıyorsak 5'ini kaybediyoruz burada. Hem trio'da hem 5'te yani. Genelde zaten 5 girenlerin bu maç MVP almışım. Ne kadar hak ettim bilmiyorum ama. Burada 10 maç atıyorsak arkadaşlar 5'ini kaybediyoruz. Rakip mesela şey geliyor. MPL oyuncuları geliyor ama adam boost yapıyor farklı hesapta. Buradakiler biraz toksik yapıyor. Adam mesela bizi yeniyor, alttan Welcome to Philippines yazıyor veya ha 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 falan yazıyor. İlginç bir ortam. Alıştık az çok. Tek alışamadığımız yemekleri, onları da yapacak bir şey yok artık. Buranın yemekleri cidden öbür ülkelere göre hani hiç yemiyoruz. Hani Endonezya'da olsun, Kamboçya'da olsun falan az bir şey yiyorduk ama burada yok yani, cidden yemiyoruz. Çok ters bize göre. Bakalım sonumuz hayırlı olsun. Grubumuz güzel bir grup, zor bir grup. Çıkma ihtimalimiz var. Çıkamama ihtimalimiz de var ama kendimize güveniyoruz bu sene. Hayırlısı diyelim. Bu videoda hoşunuza gittiyse beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.